Arkadaşlar şimdi biz burada marketlerimiz var. Market oyuncaklarımız. Şimdi bunları satacağız anneye. Bakın. Böyle hortumlu böyle pizzamız var. Böyle kapaklı kapağımız var. Bir tane de ürünümüz var. Bir tane de yadımız var. Bir tane de hamburgerimiz var. Bir tane de burada bir oyuncaklarımız var. Bakın. Burada Pepe var. Bu var. Havuç var. Et var. Dondurma var. Çilek var. Kek var. Bakın. Çok tatlı bir tospik. Burada da bir tane büyük yumurta var.
Benim küçük bir çocuğum var acaba. Hangisini sever? Hangisinden alsam acaba?
Bunu istiyor.
Hii, bunu sever mi? Kaç para?
Bir.
Bir lira. Tamam ben. Bu Pepe ne kadar güzelmiş. Bu kaç para?
Bir.
Bir lira. Aa, tamam ben bir tane de bundan satın alayım o zaman.
Bir tane şundan aldım. Bak ben de bunları da aldım demiştim.
Çok güzelmiş bu. Bu bebek ne kadar da güzel. Bu bebek kaç para?
Bak size. Bir.
Bir lira. Tamam bunu da aldım. Başka?
Yeni oyuncaklarım var.
Oyuncakçı, oyuncakçı. Hangi oyuncakların var?
Bunlar var, bunlar var.
Bunun içinde ne var?
Toplar var.
Bakayım. Bir sürü de top varmış. Bunu da...
Yeni oyuncaklarım var.
Merhaba, sizde sürpriz yumurta var mı?
Var. Var.
Tamam, kaç para?
Bir.
İkisi mi bir lira?
Hı hı.
Burası ne kadar ucuz bir marketmiş. Buyurun. Merhaba. Uzaktan kumandalı arabanız var mı?
Var.
Hani nerede?
Yok.
Deneyebilir miyim?
Hı hı.
Bakayım. Oy. Hey, çok güzel. Ne kadarmış bu?
Bir lira.
bir lira. Bu ne kadar?
Bir.
Bu da bir lira. bir, iki, üç, dört lira. Önce bunların parasını vereyim. Buyurun. Tamam. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Marketimiz bitti.